Herkese merhabalar sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Öncelikle iyi misiniz? Herkes umarım iyidir. Sağlığınız ve keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Gördüğünüz gibi Lenormand kehanet kartlarıyla sizlere mesajlar vereceğim. Umarım her birinize de bir yol ve bir ışık olur bu açılım. Aynı zamanda yükselen ve ay burçlarınıza da bakmayı lütfen unutmayınız. Evet, şimdi kartlarımızı oluşturalım. Yakın gelecek olarak bakıyoruz arkadaşlar. Evet. Yakın gelecekte neler olabilir? Beni izleyen sevgili yengeç arkadaşlarıma en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Evet. Yengeç Burcu. Bir dakika arkadaşlar, şu camı kapatacağım. Evet, çok ses geldi. Evet, şimdi seçimlerimizi yapalım bakalım. Evet, buradan da alalım. Yengeç Burcu, Lenormand kehanetleri. Olası gelecek. En doğru ve en net mesajları almaya niyet ediyorum. Yengeç Burcu. Evet, haydi bakalım başlayalım. Evet, kuşlar kartı çıktı arkadaşlar. Biraz böyle durgun bir zamandan sanki hareketli bir zaman dilimine giriyorsunuz. Çünkü kuşlar kartı hareketi, yerinde duramamayı temsil ediyor. Biraz böyle iletişim ağını e, çok kullanacağınız durumlar olabilir. Hani sosyal medya, ne bileyim bir yerlere gitme gelme anlamında, seyahatler anlamında. Bazılarınız için e, sadece arkadaşlarınızla birlikte bir seyahat olabilir. Bazılarınız için iş seyahatleri olabilir. Hani başka şehre veya başka bir ülkeye de gitme durumları olabilir arkadaşlar. Yani biraz böyle e, eş zamanlı e, bir şeyler yapacağınız, biraz böyle bu zaman diliminde e, telefon trafiğinizin ve iletişim trafiğinizin çok olacağı bir zaman dilimi. Evet.
Aynı zamanda arkadaşlar tabii bir yuva kurmaktır kuşlar kartı. Ee, belki yuva hazırlıkları yapan arkadaşlarım vardır. Ee, ya da diyorsanız ki hayatımda biri yok, ee, belki yeni bir adım, yeni bir başlangıç olabilir. O istediğiniz yuvayı kurmak anlamında. Tabii sohbettir, muhabbettir, biraz da gevezeliktir arkadaşlar. Biraz böyle sosyal medyayı çok kullanmak, çok çok telefonla konuşmak olabilir bu zaman diliminde. Yani hareketli e, e, durumlar e, sizi bekliyor. E, bir haber gelebilir. Hani haber trafiği. E, beklediğiniz bir haber olabilir belki. Uzun zamandır beklediğiniz bir haber olabilir ya da ani haberler e, gelebilir hayatınızda. E, dedikoduyu temsil eder. Tabii şimdi biraz sohbet, muhabbet olunca biraz dedikodu koru, e, konuları da oluyor biliyorsunuz. E, bu da olabilir. Hani biraz siz birinin dedikodusunu yapabilirsiniz ya da e, tam tersi olabilir arkadaşlar. Tabii kuş e, kartı özgürleşmektir. Bir şeyler canınızı sıkıyorsa, böyle hani kendinizi kısın, e, kısıntılı bir şeklin içinde e, görüyorsanız, e, biraz böyle bir şeylerden sanki özgürleşeceksiniz. Oh be diyeceksiniz sanki arkadaşlar. Umarım öyle de olur. Evet. Birçok teması var. Güzel temaları var. E, tabii dediğim gibi bu anlamda e, yeni bir yuva, yeni bir başlangıç. Bakın burada da dişi, dişi kuş yuvayı yapar e, biliyorsunuz. Burada da dişi kuş gelmiş böyle bir şeyler bırakıyor. E, en çok da burada tabii yuva kavramı var arkadaşlar. Yani e, gönlü boş olanlar için yeni başlangıçlar ya da hayatınızda biri varsa artık e, böyle bir evlilik haberleri de olabilir. Evet. İletişim, medya, e, böyle hareketli zamanlar sizi bekliyor sanki. Oo, biraz da sırlar var arkadaşlar. Evet, sırlar zaten bu zaman diliminde o kadar ifşa edildi ki biliyorsunuz, e, televizyonda da izliyoruz. O yüzden e, sırlarınızı saklayın arkadaşlar. Hani benim tavsiyem hiçbir kimseye söylemeyin. Özellikle çok e, özel sırlarınız varsa kimseye bahsetmeyin. En yakınınıza bile söylemeniz e, yani yanlış olur diye düşünüyorum. E, sizden e, saklanan sırlar olabilir aynı zamanda. Hani aile içi ortamlarda bazen sırlar oluyor. Akrabalar arasında oluyor, arkadaşlar arasında oluyor. Bunların ifşa edilmesi de olabilir arkadaşlar.
Evet. Yani biraz temkinli olmak gerekiyor bu zaman diliminde özellikle. Bir de bu kart arkadaşlar, e, tabii kitap kartı olduğu için eğitimler almak, kendinizi geliştirmek anlamında, e, çok kitap almak anlamında, hani biraz belki iş kolunuzla alakalı çalıştığınız yerde biraz kendinizi daha iyiye götürmek için, donanımlandırmak için bir şeyler yapıyor olabilirsiniz. Ya da bunlar hobiler de olabilir arkadaşlar. Biraz hobilere yönelmek, e, ne bileyim ne bileyim bir astroloji okuluna gitmek, örnek veriyorum. Bunlar da olabilir. Ya da iş kolunuzla alakalı kendinizi desteklemek anlamında da bir şeyler yapıyor olabilirsiniz. Aa, ne güzel çıktı buket kartı. Evet. Buket kartı iyi şansı temsil ediyor arkadaşlar. Güzel günleri, mutlu günleri, jestleri ve hediyeleri temsil ediyor. Bakın çok güzel de bir ambiyansı var gerçekten de. Yani diyor ki burada hayat size mutlu günler sanki yakında. Ee, iyi bir zaman dilimine giriyorsun ve şansın çok açık diyor arkadaşlar. Ve mutluluk dolu günler seni bekliyor. Bu mutluluk dolu günler belki iş hayatınızda, belki çok istediğiniz bir şey var, onu elde etme anlamında, ikili ilişkiler anlamında çok güzel mesajlar verdi. Yeni aşklar, kutlamalar, ne bileyim belki bu durum sizin kutlamanız olabilir, sizin nişanınız olabilir, düğününüz olabilir. Evet, hareketli günler sizi bekler. Ve aynı zamanda bu kartta şifayı temsil ediyor. Hani şifa olması gereken neyse, ne bileyim belki bir hastanız vardır evinizde, belki onun şifalanması ya da sizin ufak tefek hastalıklarınız olabilir, onların şifalanması. Bu durum sadece bununla değil, başka şeylerin şifalanması gereken ne varsa o durum sanki şifalanacak. Ee, tabii e, bu kart biraz böyle ziyaretleri temsil eder. Bir yerlere gitmek, bir komşu olabilir, bir arkadaş olabilir. Evet ve kutlamalar, e, yeni güzel şanslar, fırsatlar, ilişkiler sizi bekliyor. Çok güzel çıktı. Evet, devam edelim bakalım. Oo, yine bir hareket, bereket arkadaşlar. Bakın kuşlar kartı çok hareketi temsil eder. Burada da hareketli zamanlarımız var ve aynı zamanda leylek kartı çıktı. Hem kuşlar kartı hem leylek kartı, ciddi bir potansiyeliniz var. Bir yerlere gitmek, eş zamanlı bir şeyler yapmak, biraz hatta dediğim gibi yorulacağınız zamanlar bile olabilir.
Leylek kartı da tabii bir bebek haberini söyleyebilir arkadaşlar. Hanenize gelen bir bebek haberi olabilir. Belki e, bekleyen arkadaşlarım da olabilir. Bir bebek bekleyen arkadaşlarım da olabilir bu zaman diliminde. E, güzel bir yuva kurmak. Burada da bir yuva teması vardı. E, sanki o yuvaları kuruyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel. Tabii e, değişim dönüşüm enerjilerini aynı zamanda temsil ediyor. E, çok güzel değişim dönüşüm enerjileri, hareketli bir zaman dilimi, dilimi e, sevgili yengeç arkadaşlarım. E, çok güzel enerjilerle çıktı gerçekten de. Umarım öyle de olur. E, leylek kartı bir de taşınmaları temsil ediyor arkadaşlar. Hani bir göç kartı olduğu için belki çok uzak bir yerlere bile bir taşınma söz konusu olabilir. Hani belki bunu istiyorsunuzdur. Özellikle genç arkadaşlarım bir taşınma, ne bileyim başka bir ülkeye gitme durumları olabilir. Ya da ailece olabilir arkadaşlar. Bir göç durumu olduğu için uzak yerlere gitme durumları da olabilir. Burada da hani ufak tefek taşınmalar, ne bileyim evinizi değiştirmek, yuvanızı değiştirmek anlamında bunlar da olabilir. Ve doğurganlığı temsil ettiği için yani her şey böyle doğurganlık temasının önde olacağı bir zaman dilimi, seyahatler, eş zamanlı yapmanız gereken durumlar. Tabii harekette de bereket vardır arkadaşlar. Evet, o yüzden böyle biraz e, yorulabilirsiniz ama sanki e, buna da değecek. Yani güzel enerjilerle geldi çünkü. Biraz sırlara dikkat ediniz. <laughs> Evet, devam edelim bakalım. Evet. Burada bakın bir özgürleşme var kafes kartıyla arkadaşlar. Sanki gerçekten bir şeylerden özgürleşiyorsunuz. Sanki oh be diyorsunuz. Hani bir kafesin içinde tıkılıp kalmışsınız. Burada anahtar kartıyla, işte anahtar ya da kafes fark etmez. Ee, bir özgürlük. Hani bir şeyler sizin canınızı mı sıkıyordu? Bundan mı özgürlüğü, özgürlüğe doğru gidiyorsunuz? Tam da istediğiniz gibi olacak her şey arkadaşlar. Yani burada anahtar kartı bir çözüme ulaşmak demektir. Hayatınızın bu döneminde e, sıkıntılar varsa o e, durumların bitmesi söz konusu. Yani özgürleşiyorsunuz, bir şeylerden artık kendinizi arındırıyorsunuz. İyi şans ve iyi talihin olması diyor bu kart arkadaşlar. Aynı zamanda engellerden kurtulmak. Size engel olan durumlar, sıkıntılar, başınıza gelen bazı durumlar varsa o engellerin de bitişini çok şükür temsil ediyor arkadaşlar. Daha özgürce, daha kendinden emin, daha böyle e, özgür hissettiğiniz bir zaman dilimine giriyorsunuz. Bazen oluyor çünkü e, bir şeylerle alakalı kendimizi kısıtlanmış hissediyoruz. Tam da bu noktada e, gerçekten de o kısıtlanmaların bitişi. Tabii anahtar da güzel bir metafordur. Her şeyin çözüme ulaşacağını söyler. Aynı zamanda mal mülk edinmeyi söyler arkadaşlar. Evet. Belki bir araba almak olabilir. Evinizi değiştirmek olabilir. Yeni bir mal mülk almak durumları da olabilir aynı zamanda. Devam edelim bakalım. Oo, bir eril enerji çıktı. Evet, e, tabii hayatınıza e, böyle bir eril enerji çıkınca e, ikili ilişkilerde şansları ve fırsatları temsil ediyor arkadaşlar. Sevgili yengeçler, istediğiniz kişiyi bulmak, istediğiniz partneri bulmak ki burada da hem hamilelik durumları vardı hem de ikili ilişkilerde yeni başlangıçlar vardı. E, bunlara sanki gebesiniz. Buradaki eril enerjide, enerjide biraz böyle koç, aslan, yay enerjileri var. Hani kırmızı olduğu için arkadaşlar, kırmızı renkler koç, aslan, yayı temsil ediyor hayatımızda. Bir de bazılarınız için üçüncü kişileri temsil edebilir. Çünkü bu e, destede iki tane kart var. Bir tanesi normal bir eril enerji, bir tanesi de biraz daha böyle üçüncü enerjileri temsil ediyor. Ama tabii ki herkes için söylemiyorum. Belki hayatınızda bir üçlü durum e, yaşayan kişiler olabilir hayatınızda arkadaşlar. Evet. He, bu kişi size destek çıkan biri de olabilir belki. Evet. Ben tabii hepsini söylüyorum. Siz lütfen uyanı alınız. Hani burada da hiç yoktan e, bir üç aşk üçgeninin içinde olduğunuzu düşünmeyin yani. Aa, ne kadar güzel çıktı. Yıldız kartı. Evet, yıldız kartının enerjisi de çok güzel arkadaşlar. Çünkü şifalanmayı, arınmayı, kötü günlerin bitişini temsil ediyor. Çok güzel çıktı sevgili yengeçler. Evet, belki şifalanmanız gereken ne varsa, belki kısır döngüleriniz, belki istemediğiniz şeyler, belki engelleriniz, belki hastalıklarınız, hanenizde olan bir şey de olabilir bu. Onlardan bir kere arınıyorsunuz. Güzel bir şifa süreci, güzel bir arınma süreci var hayatınızda. Tabii yıldız kartı talihi ve şansı temsil ediyor. Çok talihli ve şanslı bir zaman dilimine giriyorsunuz. E, dileklerinizin olacağı bir zamanı, zamanı temsil ediyor. E, ve aynı zamanda huzur kartıdır. Bir şeylerden, sıkıntılı e, bir süreçten özgürleşmektir ve e, böyle oh be demektir. Evet, burada da bakın e, çıkmıştı böyle bir durum. Sanki e, yengeç arkadaşlarım gerçekten bir şeylerden kurtuluyor. Yani açılıma bakarsak bir şeylerin geride bırakıyorsunuz. Hızlı bir döneme giriyorsunuz. Ne bileyim, seyahatler, e, böyle çabuk gerçekleşen durumlar olabilir hayatınızda. Evet, şimdi erillerden ve dişillerden de mesajlarımızı alalım bakalım yengeçler için. Evet, dişilden de alıyoruz. Eril diyor ki sen yanımdayken tüm neşem yerine geliyor diyor Eril. Güzel mesaj verdi. Dişiller ne diyor? Aa, ben seni unutamadım diyor dişil enerji. Yani e, bakın geriye doğru bakıyor. Yani aklı e, geride kalmış. Seni unutamadım diyor. Evet. Evet arkadaşlar, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Yorum yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.